Merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir şey deneyeceğim. Survival Games oynadım. Bu sefer ise Skywars oynayacağız. Hemen giriş yapıyorum. Arkadaşlar bu biraz kasabilir. Neden? Server olduğundan hem de başka bir şeyler indirdiğimden dolayı. Zaten hep kasıyordu da. Bu sefer benim suçum olabilir. Keşke. Ok çıkmadığından dolayı ben base'inde kalmayı tercih edeceğim. Kuş da çıkmadı. Olsun. Baltayı alırım. Kazmayı da alırım. Niye bıraktıysam. Ve ayrıca arkadaşlar skinimi değiştirdim. Ben şöyle bir skin kullanıyorum. Gördüğünüz gibi. Bunu birazcık değiştireceğim yani. Kendim efektler katacağım. Güzel bir skin yapacağım kendime. Benim orada kalsam, kartopun olmaz. Yine tıkladım. Elmas melmas diyorsunuz arkadaşlar. Taşta kazılmıyor bir. İki demir diyeceğiniz demir de. Göstermek amacıyla. Kazılıyor. Geliyor. Ama ateşe koyulmuyor. O biraz saçma olmuş. Fark ettim ben onu. Zaten ortaya giden var. Direkt şu ağacın tepesinden mi? Ha, direkt şuradan. Dur hele. Sağdan soldan yemekten. Sakince şuraya çıkacağım. Tut tut tut. Şimdi bu benim salaklığıma sıçayım. Ne güzel. Oraya koyacaktım.
Ne? Bici bici okey. Direkt bu kullanalım. Bir ok. Hadi bir ok hadi. Oo. Burada da çıkmadı. Ok, yes, ok, ok, ok. Oo. Senin tab. İyi, Iron Sword çıktı, iyi. Şimdi bu bana yeter. Ama da kötü oldu ya. Sen şimdi bana ya kötü yaptın dostum. Ağzıma sıçtın. Oh. Tekrar söylüyorum tekrar. Gelme. Ya yine mi elma bugu var ya? Hadi ye ya. Hadi be, bu oyunu biz kazanak. Bence bu canlı biraz zor ama. Chest aldım lan. Son anda. Bir şey oldu. Ne demeyeceğim ben?
Ses o kreatif yapabilir miyim acaba? Selamun aleyküm demeye geliyordum abi ama sen beni gördün abi. Abi Allah'ını seviyorsun abi. Toprak kaz. Toprak kaz, ağacın üstüne çık. Allah belanı ya, ne ara geldin? Kaç dakika olmuş? 7 dakika. Bir elcik daha atayım. Ya da iki elcik daha atayım. Ondan sonra videoyu kapatır. Başka bir video daha çekerim. Şu ana kadar 3 seri, bir tane de daha seri yapacağım. Onu spoiler vermek istemiyorum. Hayvan senin kartopu gibi. Dinle, vururum ağzına. Ermişim. Yanlış anlamayın ha. Şaka yaptık yani. Aha. Vay. Kartopu falan yememiş. Allah sağlığı. Ne dedim ben oradan ya? Bunu uzun tutmayacağım çünkü 2 dakika oldu. Bunu 11-12 dakika tutarım. Öyle değil ya. Aa, bir dakika dur dur. Git. Acaba var mı bu? Yokmuş orada. Böyle Hypixel bilgisayardakiler gibi olsa. Kit mit seçebilsek keşke. Allah'ım lütfen bundan ok çıksın ya. Hadi inşallah. Ok çıktı. Direkt o zaman. Direkt ortaya, direkt ortaya. Ortaya gidenler yok, tamam. Direkt ortaya koşacağım çünkü ortada. Anam. Bu neden benim başıma geliyor?
Kaç dakika olmuş? 10 dakika olmuş. 10 dakika olduğuna göre. Son bir el daha atayım. Son bir el daha atayım. Bundan sonra bugün de şansımızdayız hadi. Ne yapak? Her üzerinden zar zor oynanıyor. Malum de düşün. Hadi be yanımda değil, yok. Yok çıkardık ağzına vurayım. Keşke çıkaramasaydık yani. Yine çeksek. Ta ya ya sen ciddi misin? Ya ben böyle bugün bak yemin ediyorum bu sefer coşarım. Sen kimi arkalamaya çalışıyorsun lan? Biz. O da bana aynısını dedi. Yeni skinimle biraz daha bunu düzelteceğim. Ben başka bir yerden bu çanta da değil. Kullanan yok. O yüzden ben bir de bunu böyle yapacağım. O yüzden işte böyle. Bir bölümümüzün daha sonuna geldik. Başka oyun veya bir bölümümüzde yine birlikte olacağız. Görüşmek üzere. Bye bye.